Hanımlar beyler, sevgili YouTube oyun kaptanına hoş geldiniz. Bu videomuzda başlıktan da gördüğünüz gibi on bin x Dragon Tooth Commander Farm'ını yapmış olacağız. Kanalımıza yeni gelmiş videolarımızı ilk defa izleyen dostlarımız için ise kısaca bir özet geçelim. Çarımızın üzerinde R sekiz Paper setimiz, Old takılarımız ve yüz yirmi ataklık yani artı altı Lash Breaker'ımız var. M P Recovery, çarımız yetmiş iki level, D C P minimum mevcut. Dragon Tooth Commander'ların leveli ise altmış sekiz yani yetmiş yani yetmiş beşe kadar artı yedi level daha M S drop'u alacağız bu slottan. Mobların levelini nasıl biliyorsun diye bazen yorumlarda görüyorum. Çok kolay arkadaşlar. Google amcayı açıyoruz ve Knight Online yaratık levelleri yazdığınız zaman ilk çıkan bir veya ikinci siteye girdiğinizde mobların levellerine zaten ulaşmış olacaksınız. M S olayı nasıl işliyor derseniz, kesmiş olduğumuz mobun leveli kaçsa, mesela D T C'lerin mobun yani D T C'lerin leveli altmış sekiz artı yedi level daha yetmiş beş level dahil M S drop'u atıyor. Aynı şekilde mesela yanımız Harpiler yetmiş level, yani Harpilerin leveli yetmiş artı yedi level daha yetmiş yedi levele kadar o slottan M S drop'u alırsınız. yetmiş sekiz olduğunuz zaman M S atmaz. Bunun gibi. Şimdi on bin tane mob kesmemizin kanıt olarak açımızı açıyoruz. Kaç mobdayız? otuz beş bin yedi yüz yetmiş, yani hedefimiz kırk beş bin yedi yüz yetmiş olacak. Umarım bol droplu, yüzümüzü güldüren, yani verdiğimiz saatlere, emeğimize değen bir farm olmuş olur diyelim. Bir yandan artacımızı atalım, boş durmayalım, hem kesmeye başlayalım hem de sohbetimizi edelim. Şimdi ilk bir ve iki saat, yani ilk iki saat T S basmış olacağım. Çünkü ilk bir saat ne drop attı, ilk iki saat ne drop attı şeklinde bölüm olsun istiyorum. Direkt on bin mob kestim, hop oraya geçelim şeklinde bir şey olmasın. Bunların analizini yapalım ki videomuz daha bilgilendirici olsun izleyen arkadaşlar, yani sizler için. Slot hakkında bilgilerimizi verdik. Dragon Tooth Commander'lar en iyi bilindik drop'u Raptor. Yani bu mobların Raptor atmasıyla meşhur ama onun yanında ekstradan çöp atıyor mu? Kırdırmalık şey atıyor mu? Opal Safir Kristal, yani o tarz itemler atıyor mu veya buz atıyor mu? Onları öğrenmiş olacağız. Yani bu farmımızın sonunda videomuzu izleyen arkadaşlar bu slotta elle veya geni ile kastıkları takdirde buradan farm yapılabilir mi? Kar bırakır mı? Onu öğreneceğiz hep birlikte. Kendileri karar vermiş olacak. Bir de sevgili dostlarım şöyle bir şey göstermek istiyorum. O B S'i ekran yakalama moduna aldım. Ee, bazen yorumlarda takipçilerimiz, yani takipçi arkadaşlarımız yazıyor ki o kadar saat nasıl farm yapıyorsun, sıkılmıyor musun? Sol üstte görüyorsunuz ki benim hemen üstümde yani çizgi dizi oynuyor. Bunu nasıl yapıyorum? Chrome tarayıcısı gibi Opera adlı tarayıcı var. Opera'da YouTube olsun, film siteleri olsun veya dizi, onları açıp bu videoyu istediğiniz boyuta getirebiliyor ve ekranı nereye taşımak isterseniz taşıyabiliyorsunuz. Neden bunları söylüyorum? Yeri geliyor on beş yirmi hatta otuz otuz beş saat farm yaptığımız oluyor ve bu farmımız bile kim bilir kaç saat sürecek. Yani C Z gibi bir ortamımız yok sonuçta. Gelen P M'ler dışında D C'den falan konuştuğum birisi de yok. Yani haliyle canım sıkılmaması için açıyorum abi Opera'yı. Dizimi, filmimi, kafam ne eserse hem farmımı yapıyorum hem filmimi izliyorum. Zamanı böylelikle geçirmiş oluyorum. Bilmeyen takipçi dostlarımız varsa bir tavsiye olsun. Yani en azından X kasarken, farm yaparken vesaire Alt taba geçmenize gerek kalmadan, en önemlisi bu zaten. Alt taba geçmenize gerek kalmadan böylelikle filminizi, dizinizi izleyebilirsiniz. Sevgili dostlarım, ilk bir saati tamamladık. Yani slot ne adam akıllı çöp attı ne de başka bir şey. Sadece bir buçuk em nakit bıraktı düz hesap. Tabi her saat Raptor atacak değil ama kırdırmalık shell, opal, boost, M S hiçbir şey yok. Sadece slottan yani kutulardan atan Noah, üç beş tane de görev itemini satıyoruz ki para etmiyor zaten bunlar. Bakalım ne olacak. Evet, ikinci saatimizde tamamladık. Gata atacağım. Repair yapmanın en kolay yolu ışınlanma parası vermemiş olacağız. Live'daki Gata'yı respawn noktası seçtiğim için direkt oraya ışınlanıyorum. İkinci saatimizde hüsran geçti. Yani slot gerçekten beklentimin çok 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 altında oldu. Farmın sonunda adam akıllı bir para kalacak mı elimizde pek umudum yok. Aşağı yukarı otuz otuz beş saat süreceğini tahmin ediyorum on bin tane mob kesmenin. Umarım farmın sonunda harcadığımız zamana, emeğe değer bir farm olur diyeceğim ama en azından sizler videomuza like attığınızda ve kanalımıza abone değilsiniz ki abone olduğunuz zaman yaptığımız bu on bin serilerinden ne kadar para kazanamasam bile videolarımıza attığınız like'larla en azından emeğimizin karşılığını almış oluyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim.
We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong. Oh, and I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again, to see you again. Mm-hmm. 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 To see you again. Mm-hmm. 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 To see you again.
Interstellar night space, no one else sees. In the underground world, Living low key. Mm. Can give you peace here in your mind. And as I, I found no place in the dead of night to come alive. Life is waiting on the other side. Follow me into the underground. Watch the world changing as the sun goes down. Follow me into the underground. Follow me, follow me into the underground. Follow me, follow me into the under. Follow me, follow me into the underground. Diamonds in the sky, shades of pearl and green. Mm. Fire burning hearts in darkest places. Ooh, there's never been a better time to feel alive. I found no way we're past.
Hanımlar beyler, sevgili YouTube, otuz saat süren Dragon Tooth Commander Farm'ımızın ardından tekrardan merhabalar. Her zaman olduğu gibi önceliğimiz açığı açmak ve hedefimiz olan kırk beş bin yedi yüz yetmiş mobu tamamladığımızı görmek. Şimdi slot çöp, yani bildiğiniz çöp. Yapmaya değer bir farmı kesinlikle değil. Peşin peşin söylüyorum bunu. En azından Dragon Tooth, Soldier veya Knight'lar gibi kıyaslarsak onlarla adam akıllı hiçbir şey atmıyor Commander'lar. Lafı uzatmaya hiç gerek yok. Üzerimi direkt açacağım. Yani otuz saat süren D T C farmının ardından kırk dokuz M nakit para, üç tane de Raptor ve dokuz tane de M S attı sadece. Yani zaten en başta M S drop'u gerçekten çok az attı on bin mob kesmeme rağmen. Yani şimdiye kadar kestiğim on bin yaratıklar arasında en az M S atan slot bu oldu. İkinci olarak slot ilk farmın, ilk günün ilk farmında yani on saat boyunca hiçbir şey atmadı. Sadece iki tane M S verdi. Zaten ondan sonra kayıt almayı da bıraktım. Hayatımda yaptığım en zevksiz farm olduğunu söyleyebilirim buranın. Yani bile bile sizler için on bin mobu tamamlamak için boşu boşuna farm yap. Yani gold premium'unuz olsun, elli level bir okçunuz olsun, iteme de gerek yok. Görev M D'si, görev yani yamuk bow alın elinize, skeleton ailelerinden birinde kasın, aynı parayı zaten alırsınız. Fazla uzatmaya gerek yok. Gider tablomuzu çıkaralım. Öncelikle gelirimize bakacak olursak kırk dokuz M nakit paramız, üç tane Raptor'umuz var ki Sirius'ta üç M tanesi, yani üç M'e selde daha doğrusu. Yani üç tane Raptor'da hadi yedi M sekiz M diyelim en baba. Toplamda elli yedi M nakit paramız ve dokuz tane de M S'miz var. Şimdi en cilveli kısmı gider olarak, ki bunun gideri de var. Bunlar olduğu gibi kar değil. En başta bin beş yüz tane mana potu yaktım otuz saat. Yani kafadan on M yazabiliriz buna. Bir pakette yüzlü dratyon harcadım. Her yirmi dakikada bir Reaper'a gittiğimde S V'm bittiği zaman duratlamak zorundasınız ki, çünkü yani mob'tan mob'a koşmanız S V'niz yoksa ki gerçekten çok zamanınızı alacak. O yüzden S V'yi duratlamak zorundasınız. En azından bu şekilde daha hızlı moba giderek ve daha hızlı keserek iyi kötü farmdan elinize bir şeyler kalabilsin. Yani duratlarımıza da beş M diyecek olursak toplamda on beş M giderimiz var bu slottan. Sonuç olarak otuz saat süren on bin x Dragon Tooth Commander farmımızda kırk iki M karımız var sadece. Yani emeğimizin karşılığı sadece kırk iki M yapmış oluyor <laughs> arkadaşlar. Ya da ömürden giden otuz saate mi üzüleyim? Tabii ki hayır. Asıl emeklerimizin karşılığını sizlerin videolarımıza atmış olduğunuz like'larla görüyoruz. O yüzden sizlerden ricam, yani artık otuz saat otuz beş saat farm yapıyoruz. İnanın yani yoksa şu on bin mob kesme olayı gerçekten uğraşılacak bir şey değil. Yani her neyse, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ve farkındayım ki videolar biraz geç geliyor. En azından on bin x farm yapmak uzun sürüyor. O yüzden kusura bakmayın. İnanın elimden geldiğince daha çabuk, yani daha çok video atmaya çalışıyorum. Sizlerle bir an önce yorumlarda buluşmayı izliyorum ama en azından en çok biz izlenelim, en iyi biz olalım gibi bir derdimiz yok. Unutmayın ki eğlencesine buradayız. Kendimiz de bir şey kendimizce Kendimizce bir şeyler yapıyoruz ve oyunu oyun olduğu için oynuyoruz. Umarım sizler için eğlenceli, faydalı bir video hazırlayabilmişimdir. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek oyun kaptanından hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Get me out of now to where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to.